Değerli dostlarım, Endokrin YouTube kanalını niye açma gereği duyduk? Ondan bahsedeyim. Şimdi e, devamlı bize gelen sorular var. Bu soruları e, yanıtlamak gerekiyor tabii. Hem bunlara yanıt yaz, yazmak amacıyla hem de e, soruların yanıtını bir video olarak verme düşüncesiyle bu işe başladık. E, ve şu anda yaklaşık altmışa yakın videomuzu sisteme yükledik. Bunların her geçen gün sayısı artacak. Endokrinle ilgili duyduğunuz, duyacağınız her türlü hastalığın e, anlatmaya çalışacağız bu videolarda. Ve bu videoları e, çok sayıda kişiye ulaşmasını istiyorsanız siz de kanalımıza abone olun. E, videolarımızı beğenin, paylaşın. E, daha fazla kişiler bunlardan faydalanabilsin. Bu tamamen e, bir sosyal sorumluluk projesi. E, şey e, ekonomik kaygılarla ya da değişik kaygılarla yapılan bir iş değil. Sadece sosyal sorumluluk projesi olarak e, daha çok hastalarımızı bilgilendirme amaçlı yapılan bir e, proje. İnşallah e, hedefine ulaşır. E, ne kadar çok kişiye ulaşırsa biz o kadar memnun oluruz. E, yardımlarınızı bekliyorum.